Heh. Bakayım dizdin mi güzel güzel? İyi bak güzel oluyor ha.
Oldu oldu. Güzel oldu. Böyle parlak renkli olanları da özellikle böyle öne koydum ki böyle dikkat çeksin diye. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bak sen bu ıı, kitap satma işini iyi akıl ettin. Biz yoksa bunları yani böyle kiloyla falan satsaydık zarar ederdik yani.
Ha, yok ondan değil de ablam ne bileyim kıyamadım işte hani öyle çöpte kalsın istemedim çöpe gitsin. Biri okur fayda olur.
Olur olur. Olmaz mı? Kitaptır yani sonuçta. Bir de bu böyle Yaren'imin tezgahında da böyle çok güzel uyumlu oldu yani. Allah ben Yaren'i unuttum. Ben geç kaldım. Benim gitmem lazım. Lafa tutuyorsun beni ya.
Nereye gidiyorsun gene geç kaldın ya bir dakika.
E sete gideceğim. Seti var bugün. Kim bilir çektiler mi ne sarılmalı dolanmalı sahneler çektiler de benim haberim yok yani. Hadi ben bay bay.
Hayır bir dakika Osman bir sakin ol nereye gidiyorsun ya bari söyle ben kaça satacağım bunları.
Ya şu inceleri iki buçuktan ver. Kalınları da beş liradan salla gitsin yani.
Beş mi?
Ha beş yani. Çok böyle vik vik eden olursa dört liraya bırak gitsin hadi beni de bırak artık hadi.
Aman Osman hadi güle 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 güle. İnşallah olaysız yani. Bir de set çıkardı. Bak elindeki işi de yarım bıraktı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne oldu, ne yapıyorsunuz ya? Mola mı verdiniz?
Yo, biz figüranız. Bir sahne var, onun seçmeleri için bekliyoruz.
Ne sahnesi ya?
Başrol oyuncusuyla kavga dövüş sahnesi.
Yarenimi mi döveceksiniz lan?
Yok, o değil. Erkek başrol.
Ha.
Aynen.
Bayağı böyle vurdulu kırdılı ha.
Yani.
Lan ben seni evire çevire öyle bir döverim ki. Bu fırsat kaçmaz Osman. Tamam. Ha. Hocam, hocam, hocam.
Ne oldu Osman?
Hocam o benim.
O kim?
Dövüş ustası.
Ne diyorsun Osman? Ne dövüşü, ne ustası?
Ya bir sahne varmış ya, hani şurada arkadaşlar bekliyor.
Hocam ön elemeye geçenlerden bahsediyor.
Ee?
E işte siz onları komple önden eleyin yani. Eleyin hepsini gitsin bitsin. O ben yapacağım onu.
Saçmalama Osman ya.
Hocam bakın bir dakika bak. Şimdi bak Kara Murat, Fatih'in Fedaisi, ondan sonra Koca Kurt, Korkunç Ahtapot. Ben bütün bu filmleri izleyerekten büyüdüm. Tramplenle surların üstüne atlamadır, çift yumruktur, şey yapmadır, beşte ok atmadır falan hep yaparım yani.
Üf, tamam Osman.
Hocam. Ya bak tamam anlıyorum yani sen şimdi yeteneği yani bir seferde görünce anlayamadın yani. Ama hiç problem değil ya, ben şimdi geldim sana bir itiraf niteliğinde. Yani mesela bak şimdi hani Cüneyt Arkın sekiz kurşun yiyip ölmüyor ya, ben on beş kurşun yerim ölmem yani. Ne olur beni al hocam. Ne olur hocam ne olur al beni ne olur.
Tamam Osman, tamam. Git orada bakacaklar. Seçilirsen oynarsın. Tamam Aa Osman uzatma, işim gücüm var.
Ö- öpeyim öpeyim hocam. Tamam bir, bir şey daha söyleyeceğim o zaman.
Ha, söyle.
Ya şimdi yani böyle ufak bir torpil mi yapsanız siz hani yakinimdir falan diye beni al.
Hı. Osman.
Tamam ya yapmasınız da ben çözerim yani artık.
Senden bir şey konuşacağım ama çok gizli.
Hayırdır?
Hani siz şimdi bu kavga dövüş sahnesi için bekliyorsunuz ya.
Evet.
Bence sen hiç bekleme, direktman topukla.
Niye?
Ya bu Emre denen oğlan var ya. Onda H I V virüsü varmış değil mi?
Ne yapıyormuş o virüs?
AIDS lan, AIDS. Biz şimdi böyle kavga sahnesinde onun böyle salyaları akacak, kanları manları akacak. Böyle hep sana bulaşacak. Acayip de bulaşıcı, sana bir bulaşırsa var ya.
Ben oynamam abi. Benim çoluğum çocuğum var.
Yani tabii ben de zaten o yüzden söyledim sana. Hani insanlık namına yani.
Ben canımı sokakta bulmadım abi. Ben gidiyorum.
Git abicim git. Kurtar kendini tabii ya. Şöyle bir. Eyvah!
Ne oldu ya? Kötü bir şey mi var?
Çok kötü abicim. Sen nerede oturuyorsun?
Feriköy.
Oh! Feriköy yanıyor abi. Hangi mahalle?
Kızaklı.
Kızaklı'da var ya sekiz tane ev yanıyormuş. Cayır cayır. Şimdi arkadaş mesaj attı.
Ya ne diyorsun sen? Benim karım çocuklarım var ya.
Şöyle iki. Kolay gelsin kardeş.
Sağ ol.
Senin hangi takımdı?
Galatasaray.
Aa, Umut Bulut'u almış Galatasaray yeniden.
Şu kavga sahnesi için bir deneme çekelim.
Tamam hocam, arkadaşlar burada zaten.
Hocam. Ee,
Diğerleri nerede?
hocam diğerleri gitti.
Nereye gittiler? Çekime gireceğiz.
Vallahi hocam bu ne biçim set böyle sabahtan beri bekliyoruz. Lan başlarım böyle setin işte falan dediler, bastılar gittiler.
Ne demek gittiler? Nasıl iş bu ya?
Hocam yani az önce arkadaşlar buradaydı ama.
Ama siz hiç merak etmeyin hocam. Osman olay yerini terk etmedi. Hazır ve nazır emrinize amade.
Nasıl iş bu? Nasıl giderler ya?
Vallahi hocam anlamadım. Arkadaşlar biraz önce buradaydı.
Buradaydı ama şimdi yoklar işte yani. <laughs> Dert etmeyin hocam. Osman Judo Aikido Karatecilik A Ş L T D Ş T İ her daim hizmetinizdedir.
Ay yemin ediyorum deli çıkacağım bir gün. Tamam. Tamam Osman bir deneme alalım. Sen de git öğren neymiş. Hatta mümkünse bir daha çalışmayalım onlarla.
Çalışmayın tabii hocam ya. Böyle sorumsuzluk mu olur ya? Nerede kaldı iş ahlakı, nerede kaldı? Sen... Ağzını burnunu kıracağım seni sen. Bekle sen bekle. Çakma seni.